Ayrı güzel. Yepyeni fosforlu kalem ayrı güzel. Çok güzel ya. Rüya. E, rüya yok. Ve kadro tamamlandı. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün
Üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Rüya'nın defterine ilk yazımızı yazacağız. Ve de neyle yazacağız? Yepyeni fosforlu kalemimizle. Rüya, bunu açabilir miyim? Bakıyoruz. Açtım. Ay, renklere bakar mısın Rüya?
Renkleri arkada yazıyor bak.
Yeşil. E burada da görebiliyorum. Yeşil, pembe, mor, sarı, mavi, turuncu. Her bir renk birbirinden güzel gerçekten. Şimdi Rüya senden bir şey... Allah, top geldi Rüzgar ya.
İlk çizimi ben çizmek istiyorum.
Bana niye top atıyorsun?
Siz benim gibi Blackpink'i seviyor musunuz, biliyor musunuz?
Ya bir dur. Evet, Blackpink'i bilenler ve seven.
Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi?
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Benimki Lisa. Evet.
Benim öyle bir şu an.
Benimki de Lisa.
Seninki de mi Lisa? Hiç şaşırmadım.
Anne bak.
Rüya neyi seviyorsa Rüzgar da onu seviyor.
Ona diyorum ki e, en en güzel, en sevdiğin kız hangisi diyor, bunu gösteriyor. Diyorum ki o Rose, sen Rose'u mu seviyorsun? Yo, ben Lisa'yı seviyordum. Lisa hangisi ya diyor.
Çünkü sen Lisa diyorsun. Ve defter açıldı. İlk sayfasına yazmayalım şöyle.
Buraya.
Şimdi buraya ilk olarak Allah mavi çıktı ilk Rüya, hazırsan eğer.
Turuncu yok. Turuncu böyle altsız.
Aa, turuncu şey mi? Ha, kapak gibi bir şey o zaman o. Bir şey olmaz. İlk yazıyı ben yazabilir miyim müsaadenle?
Benim defterim ben yazdım.
Peki sen bilirsin, bir tık kırıldım ama.
Tamam tamam anneciğim yazdım.
Ben yazıyorsam arkanı dön, kapat gözlerini. Ne çizeceğimi bilemeyeceksin. Bir şey çizeceğim sana.
Tamam küçük bir şey çiz.
Bir kaka çizeceğim sana, dön arkana.
Ya anne.
Rüzgar, ne çizelim?
Bakayım.
Ağaç mı? Ağaç mı, emin misin? Evet, yazıyı gösteriyorum. Rüyacığım bakabilirsin anneciğim.
Ya.
Ya. Evet, şimdi ikinci renge geçiyoruz ama ikinci renge geçmeden bir sıra sende.
Bu sefer ben yazabilir miyim?
Turuncuyla bir kapatalım maviyi, değil mi? Kurumasın sonra. Ve sıra sarıda.
Bir saniye, sarıyla değil. Başka bir.
Morla yazacak kesin Rüya. Mor mu pembe mi? Dırım. Mor mu pembe mi?
Pembe, pembe, pembe.
Mor mu? Mor mu pembe mi? Hadi seç artık ya.
Yeşil.
Şok ben. Evet Rüyacığım, bu kalemler birazcık böyle şey yazdıkları için bu tarafa değil buraya yazman gerekiyor.
Şuraya çizeceğim. Süsleyeceğim bunu. Pembe, pembe.
Aa, şaşırdım ben.
Ben süsleyeceğim. Bu sefer de sürpriz bende.
Evet, şimdi ben gözlerimi kapatıyorum. Sıra sende.
Süslemesi bende. Mıyız?
Hazırım.
Benim dokunuşlarımı da gösteriyorum.
Evet. Ay Rüya çok güzel. Aa, burası çok güzel olmuş. Gerçekten bayıldım. Şimdi yeni renk bende. Sen pembeyi kullandığına göre ben de mm, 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 maviyi kullandık. Pembeyi kullandık. Ya bu yeşilin rengi çok güzelmiş. Tam su yeşili.
Aynı yeşili, aynı yeşili boyamıyor bu arada.
Nasıl boyuyor? Dur merak ettim. Bir, bir de bununla deneyelim. Küçük bir kedicik var burada. Kafasından kalem çıkmış ona.
Ayı o ayı.
Nerede? Ha, defteri arıyorum. Evet, şimdi defterin ikinci sayfasına geçiyorum ben. Bilgin olsun.
Hayır ayı.
Bence oldukça Güzel oldu. Evet Rüya, bakabilirsin.
Ay çok tatlı.
Tatlı değil mi? Evet, şimdi yeşili kapatıyoruz. Hangi renk kaldı geriye? Sarı ve mor kaldı galiba, değil mi? Sarı mı mor mu?
Hayır. Hmm.
Bence moru seç. Sonra sarıyla da hiç yazma diye bir sayfaya da Rüzgar karılsın. Hatıra olarak kalır. Tamam, biliyorum çok güzel yazmıyor ama dört yaşında bir daha gelmeyecek kardeşin. Hatıra olarak kalır sende.
Anne süper fikir. O zaman dokunuşlarımı yapıyorum.
Sendeyiz. Ben şunu kapatayım. Şöyle.
Anne yıldız mı kalp mı?
Kalp yaptım, yıldız o zaman seninki. Güzel kedicikler, sizce ne çiziyoruz ya? Merak ediyor musunuz siz de? Ben çok ediyorum vallahi. Rüzgar, bu arada bizim sana bir, bir şey söylememiz gerekiyor. Rüya, sen mi söylemek istersin, ben mi söyleyeyim?
Ne? Anne neyi söyleyecektik ya?
Annem, Rüzgar bir şey isteyeceğim. Kulaklarını kapatır mısın?
Hayır.
Lütfen. Şimdi bir de şarkı...
İzmir'in dağlarında çiçekler açtı.
Rüya, Rüya. Sarıyla defteri seni yazmanı istiyorum diye.
Çiçekler açtı. İzmir'in dağlarında.
Oh, tamam. Tamam, bitti Rüzgar. Rüyacığım söyleyebilirsin Rüzgar'a.
Rüzgar'cığım, ben resmimi gösterdikten sonra senin bir sayfayı boyamanı istiyorum.
Bütün kalemleri kullandık. Bir tek sarıyı kullanmadık. Sarıyla da sen yaz diye düşündük. Nasıl fikir?
İyi fikir, teşekkür ederim.
Bir defteri, bir sayfasını sana ayırdı Rüya. Orayı istediğin gibi yazabilirsin. Ne istiyorsan onu çizebilirsin.
Dünya burada, güneş bu.
Evet, biz de bu arada güneşle dünyayı şey yapıyorduk, konuşuyorduk Rüzgar'la.
Dünya?
Rüya, bakabilir miyim artık yavaş yavaş?
Hayır, bir saniye son.
Baktım ama ya.
Ya.
Vallahi baktım ya. Gördüm.
Niye?
Ay, bu tarafa doğru dönmüşsün, yapıyorsun böyle buradan böyle yapınca gördüm, ne yapayım? Tam görmedim ama.
Hadi.
Göster bakalım. Dı dı. <gasps> Çok güzel olmuş. Anneciğim ellerine sağlık. Haydi o zaman bir sonraki sayfayı açalım ve Rüzgar boyamasını yapsın bakalım. Rüzgar neler çizecek. Evet Rüzgar, hatıra çizimini buraya yapabilirsin. Başla bakalım. Rüya, arkamızı dönelim. Rüzgar da bize en son göstersin. Bekliyoruz Rüzgar. Arkamı döndüm ben de. Bitti mi? Dönüyoruz o zaman. <gasps>
Kapı.
Bakayım.
Kapı.
Ay Rüzgar, çok güzel bir kapı olmuş o. Rüya, sen ne düşünüyorsun?
Bizim kapının aynısı.
Vallahi aynısı.
Evet, ben sizinkini yaptım.
Sizinkini mi? Sen, senin değil mi burası?
Ama biraz daha doldurabilirsin.
Yo, bence direkt yetmiş. Çok güzel olmuş. Boyayabilirdin ama boyarsan da şu iz gidecek. Neyse artık ya. Of.
<laughs>
Güzelim kapıyı mahvetti ha. Dolu. Annem. Hadi boyama yapacağız ama her yer dolu galiba, değil mi?
Evet.
Ne oldu?
Şey yapacağım. Hadi ben boyama yapmak istiyorum.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu dondurmayı çok güzel boyamışsın. Yeni sayfalar mı boyamak istiyorsun?
Evet ama anne bu kitap bitti.
Bitti değil mi anneciğim? O zaman bir dakika bekler misin beni rica etsem?
Ne oldu ki?
Bekle. Rüya. Rüya. Anneciğim, hani Rüzgar aldığımız yeni boyama kitapları vardı ya. Sana vermiştim, sakla bunları demiştim. İlk kitabı bitmiş. Şimdi bir tane daha kitap verir misin Rüzgar'a?
Tamam.
Getir bakalım hangileri varmış, hangi boyamayı yapalım. Nereye sakladın? Annem yukarıya bir yere kaldırsaydın Rüzgar oradan alabilir ki.
Rüzgar burayı bilmiyor.
Gerçi orada doğru.
Hangarın burası benim.
İki tane var değil mi Rüya?
Evet. Birisine de ben boyama yaparım diye.
Anneciğim bu senin boyaman için biraz şey değil mi? Fazla iri değil mi resmi? Ay sanki bu daha mı kolay gibi Rüya, ne dersin?
Hayır, bu daha zor.
Bu mu daha zor? Bakayım mı?
Baksana böyle ayrıntıları falan giriyor. Burada direkt bunu da ben boyarım.
Aa evet, bu daha küçük. Hadi onu sakla o zaman. Annem sekiz yaşındasın, bu boyama kitabı gerçekten sana uygun değil. Güven bana.
Boyayacağım.
İyi peki sen bilirsin. Rüzgar, hazır mısın? Anneciğim, bak burada ne var? Yeni boyama kitabı. Al bakalım. Bakalım içinde neler varmış. Açıyorum, hazır mısın? Hii! Allah açamadım. Şapkasını çıkartmış bir fil var. Rüzgar kocaman kaslı bir boğa. Bu ne, ördek mi kaz mı bu? Gerçi ördekle kaz aynı da olabilir, emin değilim.
Bu şey.
Ne bu? Kartal falan mı?
Bu.
Ne? Neyse biz bunu tanımıyoruz.
Bu şey.
<laughs> Tanışmadığımız birisi bu bizim.
Biliyorum.
<gasps> Rüzgar bunu tanıyor musun? Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. Kim bu?
Tamam.
Ha?
Tamam.
Evet anneciğim, bu bir tavuk.
Bu da bir inek. Neden kafası bu kadar büyük bu ineğin?
Evet, kafasını kocaman, vücudunu biraz küçük çizmişler. Hazır mısın Rüzgar?
Hayır dur.
Nasıl hayır?
Bir buna başlayayım.
Ha, inekten mi? Bir saniye verir misin bana?
İnekler.
Hadi bakalım görelim. Rüzgar, ineğin buralarını beyaz bırakalım, olur mu anneciğim?
Anne ben de yapmak istiyorum.
Emin misin Rüya? Tamam hadi al bir sayfa boya. Sonra sen ödeve geç.
Ama ama çok fazla
Ha.
çok fazla olsun.
Çok fazla mı yapsın?
Hı hı.
Neden?
Canım istedi.
Canın istedi.
Anne bak bana benziyor.
Ay evet gerçekten.
Ama bunu rüzgar yapmamız lazım.
E tamam, Rüzgar olarak yaparız onu, ne olacak?
Tamam. Aa, Pikachu.
Güzelmiş ama. Pikachu. Pikachu'nun rengi ne renk? Dur.
Sen
Arkadaşlar Pikachu'nun rengini bilenler yorum.
Aa, en sevdiğim Spiderman.
Oo, Spider-Man de varmış.
Spiderman. En sevdiğim ne?
Rüzgar beğendin mi yeni boyama kitaplarını?
Anne bak ben ve sen.
Bakayım.
Bunu boyayayım mı?
Evet. Bilmem, olabilir bence. Bu kim peki? Sen, ben, bu da kim? Bir fikrin var mı?
Bu kim biliyor musun?
Baba.
Baban mı?
Rüzgar.
Yılan oğlum bu. Al bu da Rüzgar dedi. Allah'ım. Allah'ım.
Evde sen
Tamam ben yine
Rüzgar bir şey soracağım. Rengarenk bir inek mi hayal ettin? Anneciğim inekler yeşil olmaz ama. Ama inekler siyah beyaz olur.
<laughs>
Hadi kahverengi olur. Hadi koyu sarı olur. Yeşil ne oğlum ya?
Benim hayal gücüm.
Yeşil bir inek. Sendeyiz o zaman. Sen, sen ne renklerle boyama yapıyorsun anneciğim?
şu renklerle.
Aa, bunlarla mı boyayacaksın sen keçelilerle?
Bekleyin.
Saçımı sarı yapmak zorundayım.
Neden? Bence zaten sarı daha güzel uygun olur senin saçına. Hele benimkinin yanında yani, değil mi?
Ya birazdan bekleyin. Ben onu o kitap alıp değiştirelim.
Evet. Tamam.
Ben Spider.
Sen bu ineği bitir, tamam mı? Rüyada onu bitirsin. Sonra kitapları değiştirin.
Anne burayı da boyayacağım.
Tam nereye istiyorsan sarı, yeşil ve siyah bir inek boyadık. Ben gerçekten şu an çok şaşkınım. Arkadaşlar siz de boyama yapmayı seviyor musunuz?
Kırmızı da boyayacağım.
Yorumlarda yazın.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Videomuz
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.